Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım, il yöneticilerimiz, ilçe başkanım, ilçe toplum kuruluşları ve derneklerin değerli başkanları temsil hizmet vereceğimiz yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz. Kürsüye davet ediyorum.
Yaklaşık on yıldır Karşıyaka'da belediyemizle işbirliği içinde halkımızı bilgilendirme çalışmaları yaptık. Pandemi öncesi Karşıyaka Belediye'mizle yaptığımız yirmi bir Eylül Alzheimer Günü etkinliklerimizle birlikte Cemil Başkanımızın Gündüz Yaşam Evi e, konusunda desteğini ve çabasını çok yakından gördük ve çok sevindik. Bugün Karşıyaka'da Alzheimer hasta ve hasta yakınları için bir umut yeşermektedir. Bunun için çok mutluyuz. Cemil Başkanımıza ve bu son süreçte bizim hep yanımızda olan Başkan Yardımcımız Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, Karşıyaka'da çalışan, bu projeye emek veren herkese de gönülden teşekkür ediyoruz.
Bizim için bir gurur günü burada yaşadığımız bugün. Ee, çok çok önemli gördüğümüz, toplumdaki çok önemli bir yaraya e, bir parça da olsa çare ürettiğimize inandığımız bir projenin açılış günü. Alzheimer hastalığı aslında ülkemizde yaşanan pek çok benzer kronik e, hastalığın e, bir örneği sadece. E, ama aslında maalesef e, ben de bir hekim olarak bunu söylemekte sakınca görmüyorum. E, son yirmi yılda özellikle ağırlaşan e, bir halk sağlığı ve sağlık sistemi problemi içerisinde gittikçe büyüyen bir sorun alanı haline dönüşmüş hastalıklardan birisi. Nüfusumuz yaşlanıyor. Dünya nüfusu genel olarak yaşlanıyor. Bununla paralel olarak Alzheimer hastalarının sayısı da artıyor. Bunlar gerçek. Ama yine de normalde beklenenden daha hızlı bir artış var Alzheimer hastalığı oranında. Bunun nedenleri henüz tam anlaşılabilmiş değil. Çevre sorunlarıyla bağlantılı olabileceği söyleniyor. Mesela mikroplastiklerle bağlantılı olabileceği söyleniyor. Ama neden her ne olursa olsun sonuçta e, tüm dünyada ama özellikle nüfusu biraz daha yaşlanan ülkelerdeki e, Türkiye'de birkaç yıl içerisinde nüfusu yaşlı ülkeler arasına giriyor ne yazık ki. Gittikçe daha ağır bir problem haline geliyor. Bu hastalıkla ilgili maalesef toplumumuzda farkındalık yeterli düzeyde değil. Bu hastalık maalesef saptanması gereken dönemde, yani erken dönemde saptanamıyor. Bunun en önemli nedeni hastalık bilinmiyor, tanınmıyor. Saptandığı zaman da ne yazık ki artık bir şey yapılamaz hale geliyor. Halbuki erken dönemde e, saptandığı zaman uygulanacak terapilerle, tedavilerle en azından ilerletilmesinin yavaş olduğuna dair kuvvetli bir kanaat var. Bu yöndeki bilimsel çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla bizler bugün tahminen Karşıyaka'da yedi bin civarında Alzheimer hastası olduğu söyleniyor. Bu şartlar altında, bu, ben Karşıyaka için bunu söyledim ama diğer ilçelerde de benzer sayıda yüksek oranlar var aslında. Yani bu genel olarak Türkiye'nin sorunu. Ee, buna e, karşı bir şeyler yapmak zorunda hissettik. E, benzer örneklerini de inceledikten sonra mutlaka bu alanda bir çalışma yapmalıyız diye yola çıktık. E, ve çok kısa sürede bu e, belki mütevazi ancak fonksiyonlarının çok güçlü olduğuna, olacağına inandığımız bu binanın yapımını gerçekleştirdik. Konuşmalarımda <clears throat> her zaman söylediğim bir şey var. Hani mesele bina yapmak değil. O binaların içerisinde ne yaptığınız sonuçta. Biz bu, bu anlayışla sadece bu Alzheimer evine hapsedilmiş bir çalışmayı değil, bütün Karşıyaka'ya, Karşıyaka'nın her tarafına yayılmış bir farkındalık, eğitim ve bakıma destek çalışmasını yürütmeyi düşünüyoruz. Her Alzheimer hastasının evi bizim için bir çalışma alanı olacak. Ee, burada evde sağlık ve destek hizmetleri merkezimizi gittikçe güçlendiriyoruz. Geldi, yani göreve geldiğimden beri en çok üzerine eğildiğim konulardan birisi bu. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok fazla övgü aldığım hizmetlerden birisi. Ee, Alzheimer hastaları için yine biraz daha özelleşmiş bir çalışmayla bu hizmetimizi de güçlendireceğiz. Ama öyle zamanlar oluyor ki insanlar hastalarını kısa süreliğine de olsa emanet edecekleri, güvendikleri bir adres arıyorlar. İşte o adres burası olacak. Ee, bu açacağımız tesisin e, hastalarımıza, hasta yakınlarına e, çok değerli yardımları olacağına yürekten inanıyorum. Burada e, buranın oluşmasına e, katkı koyan tüm çalışma arkadaşlarıma ve Alzheimer Derneği'ne tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki dönemde görev yapacak olan mesai arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, buradaki çalışmamızı bizimle birlikte takip edecek, e, ulusal bir Alzheimer politikası geliştirmemizi sağlayacak, yine Türkiye'nin diğer kentlerinde olan Alzheimer merkezlerindeki duyarlı insanlara çok teşekkür ediyorum. Kentimize, Karşıyaka'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Böyle güzel açılışlarda bir arada bulunmak çok keyif veriyor. Özellikle belediye başkanlarımızın, belediyelerimizin, yerel yönetimlerimizin bütün olanakları en verimli şekilde kullanarak sosyal belediyeciliğin en etkin örneklerini gösterdikleri bu hizmet açılışları aslında bizim için siyaset yapmanın anlamını hayatın içinde tam da hak ettiği şekilde tarif etmenin bir yolu. Değerli arkadaşlar, siyasetin birçok boyutu var. Akşam televizyonun karşısına geçiyoruz ya da elimize telefonu alıp sosyal medyada geziyoruz. Siyasetin çoğunlukla kavga tarafı, çatışmacı tarafı, polemik tarafı dikkatimizi çekiyor ya da onu görüyoruz çoğunlukla. O tarafı belki de çok fazla çekici oluyor. Bütün odaklandığımız haberlerde, sosyal medyada odaklandığımız nokta polemik. O ona şöyle güzel söz söyledi, o gitti böyle dedi, o gitti şöyle dedi. Artık içeride frenimiz tutmuyor. Dünyaya gittiğimizde yurt dışında da benzer şeyleri görmeye başladık. O şunu yaptı, bu bunu yaptı, o bunları sıraya dizdi. Aslında bunlar mutlaka belki siyasetin tuzu biberi ama aslında siyasetin merkezinde olması gereken şey tam da bugün burada yaptığımız şey. Tam da hizmet, dokunmak, insana dokunmak, ihtiyacı gidermek, hizmet etmek. Bir şeyi bütün imkanları bir araya getirerek halkın, toplumun yararına bir şeyler üretebilmek. Üretmeyi unuttuk arkadaşlar. Hazırı tüketmeye alışan bir toplum haline geldik. Sanayide üretmeyi unuttuk, tarımda üretmeyi unuttuk, bilgi üretmeyi unuttuk, okulda üretmeyi unuttuk, teknoloji üretmeyi unuttuk ya da önemsememeye alıştık. Rantiyeciliğin çok fazla prim yaptığı günlerden geçiyoruz. Sizi bütçe rakamlarıyla ya da çeşitli teknik bilgilerle boğmayacağım ama bir tane şey söyleyeceğim. Kaçıncı aydayız şimdi biz? Dokuzuncu aydayız. Dokuz ay. Dokuz ay içerisinde iki yüz elli milyar faiz ödenmiş bütçeden. iki yüz elli milyar dokuz ay içerisinde. Eğitime harcanan, sosyal hizmetlere harcananlardan kat be kat fazla.
seksen beş milyon nüfusumuz var. Milyonlarca çocuğumuz var, evladımız. Okul öncesinden tutun, ilkokul, ortaokul, lise ve milyonlarca yaş almış amcalarımız, teyzelerimiz, kardeşlerimiz var. Bütün bu süreç içerisinde devletin bütçesini birileri bir şekilde hesap etmeden böyle harcıyor olabilir ama bizim belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz halkın kendilerine emanet ettiği bütçeyi zerre harama göz dikmeden her damlasına dikkat ederek böyle hayırlı işler için harcamaya özen gösteriyor ve yaparsanız oluyor. O yüzden biz de siyasetin bu güzel yanını, hizmet üreten, paylaşan, destek olan yanını yerel yönetimlerimizin açılışlarında görmekten mutlu oluyoruz, gururlanıyoruz, omuzlarımız yukarı kalkıyor. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık sevgili başkanım. Bugün Karşıyaka Belediye'miz iki açılış yapmış ya da benim bildiğim en azından iki açılış yapmış. Birisi öğleden önce veya öğle saatlerinde yine Sayın Genel Başkan Yardımcımız çok çalışkan Veli Ağbaba katılmış ona. O kreş açılışı, doğru mu başkanım? Evet. Bir diğeri de yine bizim sizlerle şu anda açılışını yaptığımız Alzheimer Merkezi. Bakın birisi çocuklarımızla ilgili, diğeri yaşlılarımız ya da yaş almış annelerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, babalarımızla ilgili. Sosyal devlet tam da bu arkadaşlar. Sosyal devlet tam da bu. İnsanı merkezine alan, insana hizmet etmeyi merkezine alan ve insanı belli bir meslek, belli bir dönem, belli bir ayrıcalık ekseninde değil, doğmadan başlayıp onunla ilgili planlamayı doğmadan daha başlayıp Allah gecinden versin öldükten sonrasını bile huzur içerisinde gözlerini yumacağı bir dünya yaratmak. Sosyal devletin hedefi bu. İnsana yatırım yapmak. Ve Karşıyaka Belediye'miz sabah çocuklarımız için kreş açarak çocuklarımıza yatırım yaparken şimdi bu güzel açılışta da yaş almış yaşlı amcalarımız, teyzelerimizin en önemli problemlerinden birisine, bir yaraya neşter vurmak için adım atmış. Ne mutlu. Sosyal devlet kamusal kaynakları insanın mutluluğu için bir yerde planlayıp adaletli dağıtmayı hedefleyen devletin ta kendisi.
Bizim toplumda yoksullaşmanın bu kadar arttığı, gelir adaletsizliğinin bu kadar arttığı, yarılmaların, çatlamaların bu kadar yaygın olduğu bir dönemde yerel yönetimlerimiz bütün imkanları kullanarak halkın kendilerine emanet edilen bütçesini şeffaf bir şekilde, milletin parasını şeffaf bir şekilde bütün imkanları kullanarak insan için harcamanın bin bir maharetli yolunu gösteriyor, buluyor, hayata geçiriyor ve biz de bunları izlemekten mutlu oluyoruz. Burada bu hizmetlerimiz devam edecek. Belediye başkanlarımızın bu çalışmalarından dolayı Türkiye'nin her yerinde gurur duyuyoruz. Bu çalışmalar birilerini rahatsız ediyor olabilir. İstanbul'dan geldim buraya. İstanbul'da dünyanın gözde metropolü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın duruşmasına katıldım. Hizmet etmesinden, seçilmesinden ve hizmet etmesinden huzursuz olan bir yaklaşım, uydurma bahanelerle İstanbul Belediye Başkanı'nı hizmet etmek için odaklanması gereken belediye başkanlarımızı adliye kapısında sıkıştırmanın peşindeler. Aslında on altı milyon vatandaşımızı adliye koridorlarına sıkıştırma hesabı. Bu hesapların hiçbir şey ifade etmeyeceğini biliyoruz. Belediye başkanlarımız hizmete odaklandı. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Aydın'da, on bir büyük şehirde, ilçe belediyelerimizde, il belediyelerimizde ve işte Karşıyaka'da her yerde bir büyük açılışın, bir büyük insana dokunmanın, bir büyük yaraya merhem olma çabasının seferberliğini görüyoruz. Ve bundan dolayı çok mutluyuz. Ve biliyoruz ki bu millet, bu halk kendisini kucaklayanı kucaklamasını bilir. Biliyoruz ki bu halk kendisine dokunana karşılığını kat be kat verir. Bugün yerel yönetimlerdeki bu anlamlı dokunuşları inşallah milletimizin ver-, vereceği yetkiyle bütün Türkiye'de seksen beş milyona dokunabilmenin yolunu açacağız ve o hizmet, o büyük hizmet kervanına dönüştüreceğiz.
Ve inşallah bu milletin bütçesini bu milletin evlatlarından teyzelerine, dedelerine, nenelerine kadar yediden yetmişe seksen beş milyonun sadece bugünü değil, yarınını da barış içerisinde, zenginlik içerisinde, refah içerisinde huzurlu bir Türkiye, huzurlu bir millet, huzurlu bir ülke kurma davası için seferber edeceğiz. Bu duygularla başta belediye başkanımız olmak üzere biraz önce sayılan ve sayılmayan emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Hayırlı olsun, Allah tamamına erdirsin, hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Elvan Hanım.
Evet başkanım.
Buraya bakar mıyız? Ufaklık bir saniye.
Başkanım, evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Amacıyla tasarlandı. E, ilerleyen süreçte pilates ya da benzeri burada hastalarımızın e, seviyelerine göre birinci, ikinci derecede ya da değerlendirebilmek, dinlendirebilmek amaçlı yaptığımız bir salonumuz. Aynı zamanda eğer gelen hastalarımızdan süreç çok güzel.
Bir de bunlar modüler. Mesela şu dört beş tane masayı bir araya getirip bir şey yapabiliyoruz. Bir çalışma alanı kurabiliyoruz.
He.
Yani şu anda dağınık duruyor ama bunların hepsi
Ellerine sağlık bütün ekibin.
yani ihtiyaca göre şekillenelim diye öyle açıldı bunlar. Biraz. Ee, yani tek parça bir